Yemin ediyorum bu işler için doğmuşsun sen ha. Gerçi kafanı kaldırmamışsındır o cemiyet partilerinden. Deplasmanda olan biziz.
Ne çok konuştun Kuzgun ama ne çok.
Bana bak. Yakalanırsak rezil olmayalım el aleme. Bana bir şey olmaz da seni manşet yaparlar.
Sen eğlenmene bak. Ben faaliyetteyim, merak etme.
Ya Allah aşkına kolumdasın, dibimdesin. Nasıl bir faaliyette olabilirsin? Allah aşkına anlat da ben de bileyim.
Göstereyim. Aa, Orçun, Tunç.
Ya?
Ne yapıyorsunuz?
Bak bak.
Ya Tunç, görüşmeyeli 100 yıl oldu.
Aynen.
Asırlardır olan yalnızlığına ben son verdim diyelim.
Sizi eşimle tanıştırayım. Kuzgun.
Aa, sen ne zaman evlendin?
Ani oldu biraz.
Yıldırım.
Bu olmadı ama.
Olmayan ne? Ha? Nasıl yapalım? Nasıl teselli edelim seni? Ha? Bir dışarı falan mı çıksak? Arkadaşın da gelir. Havuza gideriz bak, havuza sokar çıkartırım ben sizi. Bir kendinize gelirsiniz.
<laughs> Peki siz mi organize ettiniz düğünü?
Tabii ki de hayatım. Konseptten belli olmuyor mu?
Evet evet. Ya biz de LCV yaptırmayı unutmuşuz. Kuzgun'a söyledim, o yaptıracaktı ama atladın herhalde. Biz de işte hani ne yaparız diye öyle bakıyorduk, sizi gördük. Şans işte.
Davet listesinde o yüzden sizin isminiz yok.
Büyük ihtimal hayatım.
Bir bakalım.
İyi. Bir işe yarıyorlar var ya.
Sus artık.
Hadi sok bizi içeri kardeşim. Hadi.
Şüphen olmasın kocacığım.
Şöyle yapalım. Bizim bir tanış var da Mustafa ay verdik. Onun yanına oturursak makbule geçer.
Ayarlayacağız hayatım.
Yani olabilirse bir bakarsınız. Şu kravatını bir düzelteyim sevgilim. Düğüne kimin için geldiğimizi benden sakladığın çok iyi oldu.
Sanki anlamamıştın. Çakal karım benim.
Hı?
Ayarladım hayatım, buyurun.
Sağ ol hayatım, sağ ol.
Sen beni kıskanıyorsun.
Hı?
İstediğin kadar inkar et. Sen beni kıskanıyorsun.